<clears throat> Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Bıldırcın yetiştiriciliği kanalı için yumurta toplayacağız. Bakalım salmada yumurta toplama. Dün akşamdan hiç toplamadım yumurtaları. Normalde akşam topluyorum. Sabaha kadar bakalım ne birikmiş orada gördüklerim. Evet, bir tane şurada var. Bir tane burada var. Rastgele yumurtlamışlar. <clears throat> Evet, bir toplayalım bakalım kaç. 10 tane dişi var. Bir tanesi burada. Bir tanesi burada, yemin yanına yumurtlamışlar. Bir tanesi ortada. İki tane burada var. Onları alacağım şimdi. Evet, bunları gazetemize bırakalım. Evet, iki tane burada görüyorum. İki tane yumurta burada var. Bir tanesi burada. Evet, şu an görünürde başka yok. <clears throat> Şu an 6 tane yumurta topladık. Şöyle bir kümesimizi çekelim. Bakalım başka görebileceğim mi? Burada göremiyorum. Şöyle bir taraftan bakacağım ama. Şunların altında var mı? Orada da göremiyorum. Evet, burada da yok. Burayı kapatalım. Evet arkadaşlar, örnek bir salma. Altında hafif çakıl var. Normalde toprak olsa daha iyi olur tabi ama ya sürekli değişim olduğu için kolay kolay <clears throat> hemen kirletiyorlar. Bu çakıl aslında toprakla karışınca çok daha verimli oluyor. <clears throat> Daha öncesinden kum koydum fakat kumun tozlu kum <clears throat> olmadığına dikkat edin. Çünkü aşırı eşinen bir hayvanlar, her yer toz oluyor. Yani inanın buradan maskesiz durulmuyor yani. Buradan <clears throat> diğer salmaya geçiş var. <clears throat> Evet, suluklarımız burada. <clears throat> Yemliğimiz burada. Arada 1 metre mesafe var. <clears throat> Şimdi burayı kilitleyelim. Diğerine geçelim. <clears throat> Evet. İki tane yumurta burada görüyorum. <clears throat> Toplam ya 10 yumurta çıkacak. Bunları da bırakalım buraya. Suluğumuz burada, yemliğimiz burada. Sen gir bakayım. Gir içeri. Ne yapıyorsun orada? Bakalım, göremiyorum başka. Sürekli açık yapalım. Kapatalım. Başka, evet, bir tane de burada var. Aynen köşeye yumurtlamışlar. Çılgın erkek seni.
Bu eşleşmeye başlamış. <clears throat> Arkadaşlar bunlar yaklaşık 45 günlükken aldım ben. <clears throat> Yaklaşık 12-13 gündür bende. Daha erkeklerin aralarında 4 tane erkek var ama zaten sadece bir tanesi ötüyor. Diğerleri tam erkek gibi söküp geçmiyor. Onun için şu an kavga etmedikleri için 4 tane erkek bırakıyorum. <clears throat> Her gün bir tane eleme. 10 dişiden <clears throat> toplam 2, 4, 6, 8, 9 yumurta aldık. Allah bereket versin. Bir de ayırdığım erkekleri çekeyim. Evet. Bunları da ayrı bir salmaya koydum. Çok kavga ettikleri için. 2, 4 tane de ekstra erkek var. 4 tane de orada var. 8 tane erkek. <clears throat> Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Şuradan bir daha böyle genel olarak bir salma çekimi yapalım. Ekstra bir yuva, yandaki de ekstra ortadan geçiş var. Küçük bir görüldüğü gibi bir salma. Herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı günler diliyorum.